Doğa binlerce canlı türüyle bir bütündür. Bu zenginlik, yani biyoçeşitlilik bizim en büyük hazinemizdir. Ama her gün attığımız çöpler doğayı kirletiyor ve biyoçeşitliliği yok ediyor. Kaybolan her tür aslında geleceğimizden kopan bir parçadır. Bir plastik şişe onlarca yıl boyunca doğaya yük olur. Bazen küçük görünen bir hareket bile doğaya zarar verebilir. Ama aynı hareket doğru şekilde yapıldığında biyoçeşitliliği korumayı sağlar. Çöpleri doğru yere atmak en basit ama en etkili adımdır. Birlikte hareket edersek doğa yeniden hayat bulur. Çünkü biyoçeşitliliği korumak sadece doğayı değil, yaşamı korumaktır.